Poyraz, ne yapıyorsun anneciğim? Karton Cat mi seyrediyorsun sen? Çabuk kapat Poyraz, Karton Cat seyretmeni istemiyorum. Geçen gün de Tom Kedi seyrettin, evimize geldi anneciğim. Bu sefer de Karton Cat gelmesin. Kapat kapat anneciğim, bir daha sakın öyle şeyler açma, tamam mı Poyraz? Tamam mı anneciğim? Aa, kapı çaldı Poyraz, kim geldi? Gel hadi koş kapıya bakalım bir. Koş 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 anneciğim. Eyvah, Poyraz, Karton Cat gelmiş olmasın sakın. Gel bakalım bir. Önce bu kapının deliğinden bakalım. Kim gelmiş acaba? Eyvah, Poyraz, hakikaten Karton Cat gelmiş. İnanmıyorum, seyretme dedim sana. Kapımızın önünde. Bak zile basıp duruyor. Poyraz, ne yapacağız anneciğim? Karton Cat kapıda. Uf, hala zile basıyor, gitmiyor. Neyse kapıyı kapattık. O birazdan gider açmayacağımızı anlayınca. Gel anneciğim, biz odamıza gidelim. Oyuncaklarımızla oynayalım. O da basar basar zile gider. Hadi anneciğim. Niloya nerede? Gel bakalım Niloya'yı arayalım, bulalım Poyraz. Buradayım, buradayım. Neredesin Niloya? Aa, sesi geliyor, kendi yok Poyraz. Niloya nerede? Buradayım işte. Aa Niloya, senin ne işin var burada? Aa, Karton Cat geldi dediniz. Ben de korktum. Hemen masanın altına saklandım. Poyraz, neden Karton Cat seyrediyorsun? O çok korkutucu, simsiyah bir kedi. Sakın kapıyı açma Poyraz, tamam mı? Yok yok Niloya, açmadık biz kapıyı. Karton Cat belki açmayacağımızı anlayınca gitmiştir bile, öyle değil mi Poyraz? Hadi bakalım, biz şimdi oyuncaklarımızla beraber gidelim. Oynayalım Niloyacığım, korkacak hiçbir şey yok. Hadi Poyraz, al bakalım, balon mu oynamak istiyorsun sen? Tamam, al bakalım balonlarını. Hadi Niloya ile beraber gidelim. Hadi Poyraz, gel gidelim. Ay, hala daha zil çalıyor. Eyvah, Karton Cat gitmedi herhalde. Gider birazdan Niloyacığım. O çalar çalar kapıyı gider, öyle değil mi Poyraz? Hadi biz burada oyuncaklarımızla oynayalım. Aa, burada araba garajımız varmış. Bunlarla oynayalım mı, indirelim de. Bakın bir sürü arabalar varmış burada. Oo, Sylvester kedi de buradaymış. Bakın traktör var. Karavan var. Rengarenk arabalar varmış burada. Hadi Poyraz, araba garajımızı indirelim.
Sylvester arabası şey.
Hı hı.
Sylvester arabası bu.
Ee, Sylvester'ın arabası dinozor mu?
O bundan Hiç korkmadı.
Evet. Hadi Poyraz yardım et. Araba garajımızı indirelim. Arabalarımızla oynayalım. Çok güzel. Hadi bakalım tut Poyraz. İndirelim şimdi araba garajımızı yere.
Pepe hangisini seversin?
Aa, ama Pepe burada yok Poyraz. Nereye gitmiş?
Hayır, ben söylemiştim Niloya.
Nereye gitmiş? Aa, bana mı söylüyorsun? Ben pembe arabayı istiyorum tabii ki Poyraz. Ama bu diğer arabalarla da oynamak istiyorum. Hadi hepsiyle oynayalım. Açmazsınız kapıyı ha? Ben de şimdi böyle bacadan içeriye girerim işte. Yaşasın. Poyraz, hadi bakalım. Şimdi arabalarımızı seçelim. O pembe arabayı ben aldım, tamam mı? Şimdi buradaki tırımızı da getireyim. İtfaiye kamyonumuzu da getireyim. Ben bunlarla da oynayalım.
Niloya bak ben.
Hadi Poyraz.
Ben buna sığıyorum ha. Bak.
Bakayım Poyraz. Poyraz sen bu arabaya nasıl sığabilirsin?
Bak.
Bakayım. Oo, ay dikkat et Poyraz. Düşeceksin. Oo, gerçekten de itfaiye arabasına sığdı Poyraz. Yaşasın. Sen ona sığabiliyorsan ben de buradaki tıra da sığabilirim Poyraz. Ben de bu tıra bineyim mi? Bakalım. Oo, evet ben de bu tıra sığdım. Yaşasın.
Pepe de buradaymış.
Düt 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 düt.
Pepe de buradaymış.
Aa, Pepe de orada mıymış? Pepe sen de bizimle oynamak ister misin? Tabii ki isterim. Ben de tıra binebilir miyim? Poyraz beni de tırla birazcık gezdir olur mu?
Ama
Poyraz hadi Pepe ile de oynayalım. Ah Poyraz içeriden sesler geliyor. Aa, acaba karton ket içeriye mi girdi Poyraz? İnanmıyorum. Bir bakalım istersen. Ay çok korktum Poyraz. Bir gidelim de bakalım içeriye.
hayır girmedi.
Girmedi mi? İnşallah girmemiştir Poyraz. Bekle bekle beraber gidelim dur. Poyraz'la arkadaşları içeride oyun oynarlarken ben de birazcık yaramazlık yapayım. Beni içeriye almadılar ya, istemediler. O Poyraz burada etkinlik yapıyormuş. Birazcık bunu karalasam kızarlar mı acaba? Hmm, bence karalayayım. Çok eğlenceli olur. Hadi bakalım birazcık karalayalım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu böyle buraya alalım. Aa, çok eğlenceli, çok güzel yazıyormuş bu kalem. Ay, sesler geliyor. Eyvah, Poyraz geliyor herhalde. Saklanmam lazım. Poyraz, beni bekle beraber bakalım. Önce gel bu kapının kenarından bakalım Poyraz. Bakalım.
Aa, kimse yok Poyraz burada. Gel bak. Aa, kimse yok Poyraz. Gitmiş gitmiş. Karton ket gitmiş. Açmayacağımızı anladı demek ki. Ay ben de ses geldi zannetmiştim. Aa, Poyraz sen ne biçim ödev yapmışsın böyle? Her yeri karalamışsın. Bu ne böyle Poyraz? Çok çirkin yapmışsın. Böyle ödev yapılmaz ki.
Karton Cat buraya geldi. Ondan sonra bizim sesimizi duyunca korktu gitti.
Nereden biliyorsun? Sen yapmışsın. Karton ket yok ki. Bak ses mes yok burada. Hiç kimse de yok. Poyraz sen yaramazlık yapmışsın. Ödevini hiç güzel yapmamışsın. Hmm, bir daha böyle yapma tamam mı? Güzel güzel yaz. Sakın karalama defterini kitabını. Hadi gel şimdi gidelim. Pepe ile beraber oyunumuza devam edelim hadi Poyraz. Poyraz hadi Pepe'yi al da arabalarımızla oynayalım. Ben bir sürü araba seçeceğim kendime. Bakalım burada nasıl arabalar varmış.
Oyun oynamayalım. İlk önce yiyecek.
Aa, yiyecek mi getirdim Poyraz? Getir bakayım ne varmış elinde?
Pe Pepe'ye bu pizzayı getirdim.
Hmm, pizza mı getirdin Pepe'ye? Bana da pizza getir Poyraz. Benim de canım çok pizza çekti. Aa, kek getirmiş bana. Hem de çikolatalı. Nım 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 nım. Oo, çok lezzetliymiş.
Oturup yemem lazım.
Aa, tamam. Hemen oturayım da yiyeyim Poyraz. Teşekkür ederim beni düşünüp de bana da getirdiğin için.
Annem de
Bakalım. Hmm, nım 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 nım.
annem de şunu yesin.
Nım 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 nım. Evet, onu da annene ayır. Annen de onu yesin. Patates çok sever. O da çok lezzetli. Ben yiyeyim mi Poyraz birazcık? Birazını da annene bırakırız olur mu? Ben çok severim. Hadi benim karnım doydu. Poyraz, hadi ben arabamı seçiyorum. Aa, burada çok güzel bir karavan varmış. Ben bu karavanı seçiyorum Poyraz. Hemen karavanımı alayım. Kendime ayıracağım. Karavanımı alıyorum Poyraz. Bu karavanla ben oynayacağım.
O ben de
Dit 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 dit. Aa, başka hangi arabayı seçsem acaba?
Niloya ben de yemeğimi yiyorum. Ham ham ham.
Aa, ye Poyraz tabii ki. Afiyet olsun. Bakalım Poyraz, en güzel arabaları ben seçiyorum ama. Aa, buradaki sarı yarış arabasını da ben seçtim Poyraz. Bu da benim olsun.
Ne?
Bununla da ben oynayacağım. Sen hangisini seçiyorsun Poyraz?
O zaman, o zaman sen iki tane seçtiğine göre ben de iki tane seçiyorum.
Tamam. Aa, ama Poyraz. Pepe orada ağlıyor Poyraz. Pepe'yi getirmedin. Onu oynatmadığımızı düşünüyor. Hadi Pepe'yi de getir.
Pepe'yi de getirdim.
O beni oynatmadığın için çok üzülmüştüm Poyraz. Benim için de araba seçelim olur mu? Pepe hadi gel. Hep beraber oynayacağız tabii ki canım arkadaşım. Hadi Poyraz oturttur bakalım Pepe'yi de. Evet gel Pepe yanıma. Beraber ben iki tane araba seçtim. Poyraz da iki tane araba seçti. Hadi şimdi Pepe'yi de iki tane araba seçelim Poyraz, olur mu? Hadi Pepe'nin arabalarını seç. Bakalım nasıl arabalar kalmış. Aa Pepe, şu siyah araba senin için çok güzel, çok beğendim.
Şu mu?
Pepe'ye de bu siyah arabayı alalım Poyraz. Pepe için de bunu al bakalım bir.
Tamam. İkisi de siyah zaten.
Sonra oynamaya başlayalım hadi.
İkisi de siyah zaten.
Evet, aa Pepe'nin iki tane siyah arabası oldu. Tamam, hadi oyunumuza başlayalım o zaman. O, neyse ki beni fark etmediler. Az kalsın yakalanıyordum ya Poyraz ve arkadaşlarına. Şimdi nasıl yaramazlık yapsam acaba? Aa, burada oyuncakları var. Onları da atayım yere. Yaramazlık yapmak çok eğlenceli. Evet, şimdi bu oyuncakları atacağım. Piu! Piu! Haha, oyuncakları attım. Eyvah! Yakalanacağım, gene geliyorlar ya. Oo, hemen kaçmam lazım. Aa, Poyraz, gene içeriden ses geldi. Aa, Poyraz ne yapacağız? Çabuk kalk, gidelim bakalım. Aa, ne sesi geldi acaba? Hakikaten içeriden ses geldi çocuklar. Hadi Niloya, hadi Poyraz anneciğim sen de Pepe'yi al eline. Hadi gidelim hep beraber bakalım. Aa, nereden ses geldi acaba? Al anneciğim Pepe'yi eline. Hadi bakalım dikkatli gidelim, tamam mı? Eyvah, karton ket gelmiş olmasın. Poyraz yavaş git anneciğim. Kenardan bakalım, dikkatli ol. O, aa, Poyraz bu oyuncakların yerde ne işi var? Bakalım. Aa, oyuncaklar yerde. Bakalım kimse var mı burada çocuklar? Aa, kimse yok. Bir de kapının arkasına bak istersen Poyraz. Bak.
Sen de şuraya bak.
Ben de masanın altına bakayım. Kimse yok. Hmm, tahtamızın arkasına da bakalım. Burada da kimse yok.
Anne. Anne bir tek bakmadığımız bula ve bula kaldı.
Anneciğim camımız kapalı. Camdan kimse içeriye giremez. Kapının arkasına baktın mı Poyraz?
Kapı yıkılmış. İçeri girmesin.
Yok annem, kapıyı kırıp nasıl içeriye girsin? Aa, ama bu oyuncakları kim attı yere? Çünkü biz biraz önce bu oyuncakların hepsini toplayıp içeriye öyle gitmiştik. Öyle değil mi Poyraz? Bu oyuncaklar nasıl düştü yere? Acaba kenara koyduğunuzda kendiliğinden mi düştü Niloya? Hayır, sepetin içine koyduk biz bu oyuncakları, çok eminim. Aa, ama bakıyoruz kimse yok. Hmm, kendiliğinden düşmüş olacak herhalde. Hadi bakalım içeriye gidip oyun oynamaya devam edelim biz. Bakın çocuklar, kimse yok burada. Hadi gidelim.
Hadi bakalım Poyraz. Hadi anneciğim yürü bebeğim. Aa, ben hala çok şaşkınım. Çünkü hem Poyraz'ın defteri karalandı hem oyuncaklar kendi kendine yere düştü. Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Hmm, kimse olsaydı eğer görürdük Niloya. Ama evimizde kimse yok. Hadi bakalım Pepe, hadi sen de otur. Sen de otur bakalım Niloyacığım. Hemen oyun oynamaya devam edelim bakalım biz. Hadi Pepe sen de otur. Aferin size. Hadi Poyraz'cığım sen de otur anneciğim.
Pepe Niloya dedik. Anne.
Efendim anneciğim.
Ay Pepe Niloya annem dedi ki üç tane araba alabilirsin.
Evet, sen üç tane araba alabilirsin. Pepe ile Niloya da üç tane araba alabilir, öyle değil mi? Yaşasın! Biz de üç tane araba alacağız. Hadi Poyraz bize de birer tane araba seç. Devam edelim oyunumuza. Az kalsın yakalanıyordum ya. Ama neyse ki beni bulamadılar. Ben şimdi onlar hazır oyun oynuyorlarken gideyim. Yakalarlarsa bana çok kızacaklar. Aa, evet, burada oturmuş oyun oynuyor. Eyvah, beni gördü. Hemen kaçmam lazım. Size söylemiştim. İşte karton ket orada. Çabuk yakalayalım. Poyraz, karton ket. Çabuk kalkın, yakalayalım. Pepe, Poyraz, çabuk Pepe'yi de al eline. Karton keti yakalayalım. Gelmiş, ben söyledim. O oyuncaklar kendi kendine yere düşemezler. Çabuk. Yakaladık. Gerçekten karton ket girmiş içeriye. Sen nasıl girdin içeriye karton ket? Aa, bilmiyorum. Bacadan girdim herhalde. Bütün yaramazlıkları da sen yaptın değil mi? Odayı da sen dağıttın. Poyraz'ın ödevini de sen ya bozdun. Aa, evet, yaramazlık yapmak benim çok hoşuma gidiyor Niloya. O yüzden yaptım. Ama yaramazlık yapmak çok kötü bir şey. Poyraz'ın ödevini bozdun. Poyraz üzüldü. Oyuncaklarını dağıttın. Ya ne yapayım? Yaramazlık yapmak çok zevkli. Ama sen çok kötüsün Karton Ket. Hmm, seni buradan göndermemiz lazım. Hadi çık evimizden git. Hayır ya, gitmiyorum. Gitmiyorum işte. Aa, nasıl göndereceğiz bunu çocuklar? Gelin bakalım Poyraz, gel anneciğim, salona girelim. Karton Ket burada tek başına kalsın. Hadi bakalım. Aa Poyraz, Pepe'yi unuttun. Poyraz beni unuttun burada ya. Karton Ket'le beni tek başıma bırakma. Poyraz çabuk içeriye girelim. Ah, çabuk çabuk.
Kapıyı da kapatalım.
Evet, kapıyı da kapat. Karton Ket göndereceğiz biz şimdi seni. Aa, nasıl göndereceğiz bunu çocuklar? Gitmiyor baksanıza, gitmeyeceğim diyor. Birazcık burada kapalı kalırsa acaba sıkılır da gider mi dersiniz? Hayır, bence gitmez. Daha çok her yeri dağıtır. Bütün oyuncaklarımızı mahveder Karton Ket. Bir plan yapmamız lazım.
Anne bak ben kaplumbağa gibi
Evet anneciğim. Karton Cat de öyle kaplumbağa gibi yürüyor. Ama her yeri dağıtıyor baksana. Bir plan yapmamız lazım. Nasıl göndereceğiz onu? Bir, bir bakalım mı?
Biliyorum.
Acaba gitti mi kendi kendine?
Biliyorum ya.
Aç bakalım kapıyı anneciğim. Bir bakalım. Hadi. Duruyor mu orada Poyraz? Poyraz, Karton Cat hala orada mı?
Göremiyorum.
Bakalım. Aa, yok. Acaba gitti mi ki? Yoksa bir yere mi saklandı acaba? Poyraz, odana bakalım gel. Koş, acaba burada mı? Belki de canı sıkıldı gitti Karton Cat. Bakalım buralarda gözükmüyor. Aa, herhalde gitti. Bakalım gitmiş gitmiş Poyraz, gözükmüyor. Hey, Karton Cat buradaymış Poyraz. Gitmemiş. Hemen bütün arkadaşlarımızı çağıralım Poyraz. Aa, Poyraz, burada dinozorun var. Bu dinozoru çalıştırırsak bu dinozor Karton Cat'i yer. Baksana, kocaman dişleri var burada. Evet, hadi Poyraz, bu dinozoru çalıştıralım. Karton Cat gitsin. Hayır hayır ya. Tamam gidiyorum ben, ne dinozoru? Aa. Evet evet, hem senin cezanı da vermiş oluruz. Hmm, dinozor seni ham yapacak Karton Cat. Hayır ya, tamam gidiyorum ya. Çalıştırmayın dinozoru. Hemen getiriyorum dinozoru buraya. Şimdi bu dinozoru alacağım ve Karton Cat'i korkutacağım. O da korkup kaçacak. Eyvah ya. Of, dinozor getiriyormuş. Benim hemen buradan gitmem lazım. Hemen kapıyı açayım da ben buradan bir gideyim artık. Ay, dinozordan da çok korkarım. Oo, Niloya'nın dinozoruna yakalanmadan hemen buradan kaçayım. Eyvah, gerçekten de çok kötü bir ceza verdiler bana ya. Hemen gideyim buradan. Evet, şimdi bunu alalım.
Ya Lego'ya.
Ah, Poyraz beni çağırıyor. Efendim Poyraz, ne oldu Poyraz?
Gitti.
Kim gitti? Karton Cat mi gitti?
Hı hı. Sen dinozorlu çalıştıracak derken hemen gitti.
Aa, gerçekten çok korktu demek ki. Tamam, kapat kapat kapıyı Poyraz. Çabuk geri gelmesin buraya. Aa, gerçekten planın işe yaradı Niloya. Aferin sana. Karton Cat oyuncak dinozordan korktu çocuklar. Evet, ben de korkacağını hiç düşünmemiştim aslında ama korktu. Hayret. Aha, planımız işe yaradı. Yaşasın, kurtulduk. Poyraz, zil çalarsa sakın kapıyı açma, tamam mı?
Tamam mı Poyraz? Sakın kapıyı açma anneciğim. Ve bir daha sakın tabletten Karton Cat seyretme. Bak tablette seyrediyorsun, evimize geliyorlar anneciğim yoksa. Hadi bakalım çocuklar, biz oyunumuza şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hadi Poyraz koş, arabalarımızla oynayacağız anneciğim. Yaşasın! Poyraz, seninle oyun oynamaya bayılıyorum. Hadi gidelim.
Saklambaç oynayalım mı?
Pepe'yi de alalım, gidelim.
Saklambaç oynayalım mı?
Saklambaç mı oynamak istiyorsun? Tabii ki oynayalım Poyraz. Hadi Pepe'yi de al, yeni oyunumuza başlayalım.